Geçen pazartesi bu mahallede 5 yaşında bir çocuğa tecavüz edilmesi Kanarya Mahallesi'ni ayağa kaldırdı. Özellikle burada yaşayan kadınlar sokaktaydı. Bölgede çocukların güvenliğinden endişe edenler sesini yükseltiyor. Polisin failleri bir an evvel bulmasını istiyor. Burası Küçükçekmece'nin Kanarya Mahallesi. 22 Nisan günü 5 yaşındaki bir çocuğa bir tecavüz olayı yaşandı burada. Dün gece itibariyle olayın mahalleliler tarafından duyulmasıyla birlikte ise mahallede protestolar başladı. Biraz önce de kadın örgütleri ortak bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Karakolun önünde gerçekleştirilen basın açıklamasına HDP milletvekili Filiz Kerestecioğlu da katıldı. Basın açıklamasında verilen mesajlar açıktı.
Yan yana olacağız. Kadın iradesiyle hem annenin hem çocuğun hem de babanın yaralarına sarmaya, derman olmaya çalışacağız.
HDP milletvekili Filiz Kerestecioğlu'nun olaydan Suriyelileri sorumlu tutanlara uyarısı netti.
Bu ülkede herkes insan haklarına sahiptir ve herkes insanca yaşama hakkına sahiptir. O yüzden bu konuda da ayrıca özel olarak duyarlı olmaya davet ediyorum.
Kerestecioğlu Medyascope'a polisin olayla ilgili titizlikle çalışmasını beklediklerini söyledi.
Emniyet Çocuk Şube, Siber Şube, işte terör farklı şubelerin burada olduğunu ve araştırmanın devam ettiğini söyledi. Bununla ilgili sıkı bir şekilde çalışıyoruz dediler. Onlara da güvenmek istiyoruz. Yani gerçekten bu çalışmayı yürütsünler.
Protesto gösterisine Kanarya Mahallesi sakinleri ve kadın örgütlerinin yanı sıra diğer mahallelerden gelenler de katıldı.
Eğer emniyet, devlet bu konuda biraz daha duyarlı olmuş olsaydı bugün bu çocuklarımız böyle olmazdı.
Lütfen çocukları, kadınları korusunlar. Lütfen bu tür olayların önlemini alsınlar.
Büşra Cebeci, Medyascope, İstanbul.